And I need you. Yes, it's true.
Sevgililer Günü'ne özel fırsatlarla birlikte pırlantalı aşk anahtarı kolye hediye.
Sensiz olmaz.
Fight Digitale'de basın toplantısını kim kazandı? Bölümüne hoş geldiniz değerli dövüş sporu severler. UFC 312 Pazar 06'da anakartıyla arıza endam edecek. S Sport Plus'ta izleyebileceksiniz. Basın toplantısı geride kaldı. Bu programda genel olarak haftayı özetliyoruz. Dövüş haftasını. Sean Strickland'da tabii Dricus du Plessis basın toplantısının yıldızlarıydılar. Dana White vardı, Tatiana Suarez ve Zhang Weili vardı. Diğer 3 maçın tarafları yer almadı bu basın toplantısında. Çünkü zaten sıralamada değiller. Önemli olan iki kemer karşılaşması, en önemli olan iki kemer karşılaşması diyelim. Burada direkt Sean Strickland başladı mevzuya. İlk maçlarındaki basın toplantısındaki kadar mevzu olmadı ama Sean Strickland direkt bir benzetmeyle başladı. Hafta içerisinde Daniel Cormier röportajında da bunu kullanmıştı zaten. Dricus'un dövüşme tarzıyla ilgili bir benzetme. Servisten inen bir engelli çocuk gibi diyor Dricus'un. İki özel sorunları olan çocuk dövüşse işte bu Dricus diyebilirsiniz dedi. Burada tabii anlaşılmamış olabilir. Short bus tabirini kullanıyor. Kısa otobüs ya da minibüs diye çevirebiliriz. Servis de diyebiliriz tabii ki buna. Ama bu İngilizce'de kullanılan bir tabir. Engelli çocukları almak için kullanılan bir araç bu. Oraya bir gönderme yapıyor Sean Strickland. Bu tabii ki gülündü buna. Tam Strickland ayarında bir espri. Ama Dricus du Plessis de buna yanıtı verdi. Ben belki servisten inmiş biri gibi gözükebilirim ama sen bir otobüs şoförü gibi gözüküyorsun dedi. Ve seni çocukların yanına yanaştırmamalılar diye de ekledi. Burada üstü kapalı güzel bir laf dalaşı gerçekleşti. Dricus bunları zekice yapıyor açıkçası. Bu basın toplantısında gerektiği zaman konuştu. Sean'a söylediği şeyler bu yöndeydi ama hepsi taşı gediğine koyan laflardı. Bu manada ben şunu düşünüyorum. Sean Strickland tabii ki en fazla belki eğlenilen, sınırı da olmayan bir laf dalaşçısı diyelim ya da kendisi zaten öyle. Ama Dricus bence şu anda en iyi laf dalaşçısı UFC içerisinde. Yani çok zeki olduğunu düşünüyorum bu manada. Gerektiği zaman gerektiği hamleyi yapıyor. Burada da çok fazla mevzuya girmedi açıkçası. İkiliye şu soruldu. Yani bu kadar şey söylüyorsunuz, birbirinize iltifat etseydiniz ne söylerdiniz diye. Manyak gibi dövüşüyor. Zaten bundan daha iyi iltifat yapabilir miyim? Ama ben ilk karşılaşmayı da kazandım. Bunu da kazanacağım diyor. Buna çok vurgu var ilk karşılaşmaya. Bu basın toplantısında da o kafa kafaya çarpışmadan dolayı açılmadan bahsetti Sean Strickland. Buna ilk maça dair belirleyici olduğuna takılmış durumda. Dricus daha sakindi. İkisi de bir savaş olacağını genel olarak söylüyorlar. Geri adım atmayan iki dövüşçü karşı karşıya gelecekler. Dricus'un söylediği de bu. Dricus da geri adım atmayan Sean Strickland övdü. Bunlar genel olarak hani söylenilen şeyler. Tabii ki sazı eline aldı Sean Strickland. Bu arada dövüşme tarzına dair şunu söyleyelim. Analizde Recep'le konuştuk. Ama hafta içerisinde koçu da oturaklı, daha odaklı bir dövüş tarzını yansıtmaya çalışacaklarını söyledi Dricus Du Plessis'nin. Bunun da nedeni kanıtlayacağımız çok şey var dedi koçu. Bu maça böyle yaklaşıyorlar anladığımız kadarıyla. Yani ilk maçın böyle tartışmalı olmasına dair bir söz bu bana kalırsa. Ama daha taktik, daha oturaklı bir Dricus görür müyüz? Ben bundan şüpheliyim. Bir dövüşme tarzı var. Her maçta bunu yansıtıyor zaten. Bu manada enteresan olacak. Koçunun söylediği de Embedded'da söylemişti yanlış hatırlamıyorsam. Ya da verdiği bir röportajda söyledi. Böyle bir durumda var. Onu da eklemiş olalım. Sean Strickland genel olarak sazı eline aldı zaten. Avustralya hükümetine laflar sıraladı. Aynı zamanda Sydney'i övdü. Seyircileri tabii ki övdü. Sizler sayesinde ben bu hayatı kurabildim diyor. Genel manada bütün sorunlarını bir şekilde aşabildiğini söylüyor. Ve bir süredir olduğu gibi ana konu Sean Strickland için Hamzat'tı. Hamzat'la ilgili geçen günlerde tabii Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşlığına geçtiğini, onun pasaportunu aldığı haberi geldi. Bu tabii şuradan da değerlendiriliyor. Amerika'da dövüşebilecek mi, dövüşemeyecek mi üzerinden. Sean Strickland'ın Hamzat'a dair söylediği şeyler bol küfürlü, ağır şeyler tabii ki. İşte İsveç vatandaşı olması, Çeçenistan'a gitmesi, orada Kadirov'la olan ilişkisini bir hayli ağır bir şekilde eleştirdi. Bol küfürlü bir şekilde eleştirdi Hamzat'ı. Bu arada şunu da ekleyelim. Bunu daha önce de yapmıştı zaten. Sean Strickland sözünü esirgemeyen bir karakter ama buralarda da çok hakikaten ağır konuştu. Hani bunun sonrası ne olur? Bunu kestirmek zor. Çünkü şöyle bir durum da var. Hamzat da Avustralya'da, Sydney'de deniyor. Henüz bir görüntüye biz rastlamadık sosyal medyada ama bir tane seminerler vereceğini Avustralya'nın 4 kentinde diye bir poster söz konusu. Avustralya'da pek çok kaynak bunu söylüyor zaten. Ama dediğim gibi görüntü yok henüz. Ve UFC 312'ye gelecek mi gelmeyecek mi? Muhtemelen gelecektir. Çünkü Sydney'de o seminer posterinde yazan ilk olarak Sydney'de olacağı 8 Şubat'ta gelecektir. Yani bu bir manada heyecan verici. Sean Strickland'la karşılaşacaklar mı? Karşılaşmayacaklar mı? Hamzat orada olursa güvenlik önlemlerinin çok fazla arttırılması lazım bence. Çünkü Hamzat da onun sosyal medyasına baktığımızda, X'e baktığımızda şunu görüyoruz. Çok fazla post atan biri değil Hamzat ama son postları Sean Strickland'la ilgili. Çünkü dediğim gibi daha önce de konuşmuştu ve Hamzat da gözüne kestirmiş durumda şu anda Sean Strickland'ı ve bu söylenenlerden sonra, Strickland'ın söylediklerinden sonra daha önce İslamiyet'e dair de söylediği şeyler vardı Hamzat'tan bağımsız olarak. Bütün bu söylediklerinden sonra bir karşılaşma çok hoş şekilde sonuçlanmayabilir. Burada Dricus da tabii Hamzat'la karşılaşmak istediğini söylemişti. İki tarafta böyle bir Hamzat'a laf atıyor. Hamzat'ın bu kadar ön planda olması bence güzel bir şey. Zaten Dana White da bir sonraki kemer maçının Hamzat'la olacağını söyledi. Burada şuna geliyoruz. Kim kazanacak ve Hamzat'la kim karşılaşacak? Size de sormak isterim. Siz Hamzat'ın Sean Strickland'la mı karşılaşmasını istersiniz? Yoksa Hamzat'ın Dricus'la mı karşılaşmasını istersiniz? Sean Strickland'la karşılaşırsa yani çok Yoğun güvenlik önlemlerinin olduğu bir dövüş haftası olması lazım ki bu UFC 312'de de bunun olması lazım gibi gözüküyor. Çünkü muhtemelen bir sonraki maçı promote etmek için de Hamzat zaten izleyiciler arasında olacak. Dana White Hamzat'ın Avustralya'da olduğunu bilmediğini söyledi bu arada. Bundan haberinin olmadığını söyledi. Ne kadar doğru ne kadar yanlış tabii tartışılabilir. Gerçekten haberi de olmayabilir tabii ki Dana White'ın. Ama bir sonraki maçın rakibi Hamzat olacağı için bu karşılaşmada olacak gibi gözüküyor ve olaylı anlara tanıklık edebiliriz. Bu Sean Strickland'ın özellikle söylediklerinden sonra. Sean Strickland tabii sözünü esirgemiyor. Burada Avustralya hükümetine de ettiği laflar var. Hatta Daily Telegraph, bir tabloid gazetesi Avustralya'da, yani bir sayfayı Sean Strickland'a ayırdı. Bu da basın toplantısında soruldu kendisine. Ben birebir olmasa da çevirmek isterim Daily Telegraph'ın bu kapakta yazdıklarını. UFC'nin en büyük embesili diye zaten alt başlığı geçiyor. Ve ana manşet de bu herifi knockout edin, yani bu herifi atın şeklinde. Sydney'de dün UFC dövüşçüsü Sean Strickland şunları söyledi diyor. Avustralyalılar İngilizlerin beyaz çöplüğü diyor. Bu da Avustralya tabii ki tarihi olarak İngiltere'den, o Britanya'dan mahkumların gönderildiği bir yerdi. Avustralya'nın kuruluşundaki hikayelerden biri de bu. Buna gönderme yapıyor Sean Strickland. Bunları gerçi ne kadar bu kadar tahlil etmek doğru bilmiyorum ama silah yasalarına dair patetik olduğunu söylemiş. Yine ırkçı bir söylemde bulunmuş ve hükümete meydan okumuş onu yasaklamaları konusunda. Dolayısıyla Daily Telegraph'ta sözünü esirgememiş Sean Strickland gibi, tabii bir tabloid gazete, o yüzden hani bu tür başlıklar olabiliyor. Böyle bir sürtüşme var. Aslında Sean Strickland gittiği her yerde var. Kanada'da da ilk maçları Kanada'daydı Dricus'la. Orada da hükümete sallamıştı. Böyle benzer şeyler görebiliyoruz. UFC'de nedense bu maçları Amerika'da yapmıyor. Sean Strickland'ı bir nevi biraz da olsa ateşe atıyor gibi. Ama Strickland'ın geri adım atmadığını söylemlerinde görüyoruz her zaman. Sean Strickland'ın tabii bıyığı da ilgi çekiyor. Dana White'a soruldu bu. Dana White beğenmediğini anladığımız sesler çıkardı. Sonra diğer soruya geçti. Siz Sean Strickland'ın bıyığını beğendiniz mi diye size de soralım. Asıl mevzu tabii hani bunlar işin laf dalaşı, işin biraz da magazini tabii ki ama maçı etkileyebilecek bir durum söz konusu. Kolsuz bir tişörtle geldi Sean Strickland ve sol kolunda yani neredeyse tamamen staph enfeksiyonuna benzeyen bir yara vardı. Bunu daha önce zaten Dricus du Plessis bir story atmıştı. Orada söylemişti. Yani boyu da uzamış ve sanırım staph var diye. Hakikaten staph'a benziyor. Bir staph enfeksiyonu geçirmiş olabilir Sean Strickland. Staph enfeksiyonunda da yani çok ağır bir enfeksiyon tabii ki. Önlemini almazsanız ölüme kadar gidebilecek kana karıştığı zaman bir enfeksiyon staph ve bunu gidermek için ağır antibiyotik alıyorsunuz. Bu da sizin enerjinizi, gücünüzü azaltıyor. Bu manada staph enfeksiyonu geçirdi mi geçirmedi mi sorusu var Sean Strickland üzerinde. Bu soruldu. Bu bıyıkla ben hiçbir şey geçirmem dedi. Ben staph enfeksiyonu geçirmem, staph geçirtirim Dedi Sean Strickland ama hakikaten sol kolundaki biraz staph gibi duruyor. Bu da umarız performansını etkilemez, enerjisini etkilemez ama maç sonrasında konuşulacak şeylerden biri. Maçta da etkisi olabilecek önemli noktalardan biri. Bunun da altını çizmiş olalım. Daha da ayrıntıya girersek bir Dutchman vurgusu var. Hollandalı vurgusu var. Dricus du Plessis'e tabii aslında Güney Afrikalı ama tabii kökenleri o bölgeye doğru, Kuzey Avrupa'ya doğru uzanıyor Dricus du Plessis'in. Ona bir gönderme var. Li Jingliang bir soru sordu. Daha önce de bunu yapmıştı. Sürpriz oluyor. Onu görünce güzel oluyor ama uzattıkça uzattı bana kalırsa. Çince sordu zaten Zhang'a. Sean Strickland'dan o da nasibini aldı. Bu adamı alın buradan diye buna bir daha soru sordurtmayın. Bence de artık sormaması lazım. Bir kere espriydi. Görünce güzel hissediyoruz ama sorular da bayat diyelim. <laughs> Biraz, biraz sıktı. Yani şey oldu. Basın toplantısı bir ivme kazanmıştı. İvmeyi düşürdü Li Jingliang sorusuyla beraber. Biraz o harareti aldı diyelim. Ne denir? Çay molası gibi <laughs> bir şey oldu Li Jingliang'ın sorusu. Genel olarak Sean Strickland, Dricus du Plessis noktasını böyle özetleyebiliriz. Bir savaş olacağını söylüyorlar. Her şeylerini ortaya koyacaklarına zaten eminiz. Maçta işte Dricus daha teknik taktik yaklaşacak mı? Koçunun söylediklerinden hani biraz böyle bir şey olabilir mi diye bir şey canlandı benim kafamda. Bunu bir tartacağız. Staph enfeksiyonu var mı yok mu? Olduysa bu ne kadar etkileyecek Sean Strickland'ı performansını maça dair de bu tür veriler aldığımız bir hafta oldu. Bir basın toplantısı oldu. Aynı zamanda Tatiana Suarez tabii Zhang Weili'den de bahsedelim. Zhang İngilizce konuşmaya çalışıyor. Aslında medya gününde iyiydi bu manada ama belki basın toplantısında heyecanlanmış da olabilir. Çok o verimi vermiyor Zhang'ın. Sonra Çince cevap verdi Li'nin sorusuna. Biraz orada bir İngilizce konuşması iyi tabii ki. Seviyenin yükselmesi lazım. Tatiana Suarez'e ayrı bir başlık açmak lazım belki de. Tatiana Suarez duruşu, kendine güveni hakikaten bir şampiyon gibi. Çok özgüvenli, çok rahat gözüküyor Tatiana Suarez. Burayı hak ettiğini, o kemeri hak ettiğini düşündüğünüz daha önce de analizde de belirtmiştik. Öyle bir yaklaşımı var zaten. 3 yaşından beri güreş yaptığını zaten bu sporun, mücadeleci sporların içinde olduğunu biliyoruz. Ve çok rahat gözüktü ve kemeri alacağını net olarak altını çiziyor Tatiana. Takedown hanginiz alır ilk diye soru soruldu. Bunun bir MMA karşılaşması olduğunun altını sürekli çiziyor Zhang Weili. Yine burada da aynı şekildeydi. Tatiana ise o alsa da ona numaralarım var. Ben alsam da etkili numaralarım var diyor. Çok özgüveni çok sağlam Tatiana Suarez'in de. Zhang'ı zaten biliyoruz. Zhang Weili her zaman müthiş bir dövüşçü. Müthiş bir ana maç, yan ana maç olacak. Bende de Tatiana gibi oldu. Tatiana bunun ana maç olduğunu söylüyor aslında. Sean Strickland'da da eski takım arkadaşı aynı zamanda Tatiana Suarez. Tatiana Suarez'i övdü Sean Strickland'ı. Hafta içerisinde bir otistik benzetmesi yapmıştı. Gerçi Tatiana Suarez de. Yani bu adamın övme şekli de bunları içeriyor. Gerçekten orijinal bir karakter bildiğiniz gibi Sean Strickland diyelim. Böylelikle özetleyebiliriz haftayı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sean Strickland mı kazanır, Dricus du Plessis mi? Az önce sorduğum soruyu tekrarlayayım. Hamzat'la kimin karşılaşmasını istersiniz? Ve bu hafta gerçekten Hamzat gelecek. Öyle gözüküyor UFC 312'ye. Alex Pereira Sean Strickland'ın köşesinde olacak. İlya Topuria kardeşinin köşesinde olacak. Volkanovski Alexandre Topuria'nın rakibinin köşesinde olacak. Aynı zamanda yani yıldızlar da kafesin etrafında olacaklar. Dediğim gibi umarım bir mevzu gerçekleşmez Hamzat'la Sean Strickland arasında ama tabii gelinen noktada bunun garantisini vermek kolay değil ama güvenlik önlemleri alınacaktır. Yine tekrarlayayım, Hamzat'la kimin karşılaşacağını belirlemek açısından da çok önemli. Sizce kiminle karşılaşsın, siz kiminle karşılaşmasını istersiniz? Aşağı yazarsanız seviniriz. Fight Digitale'de böylelikle basın toplantısını kim kazandı bölümü sona eriyor. Gelecek programda görüşmek üzere.